Yüzünüzde bir ölüm üçgeni taşıdığınızı biliyor muydunuz? Ağız kenarından burun köküne uzanan bu bölgedeki patlattığınız sivilceler felce, hatta ölüme bile yol açabiliyor. Uzmanlar yüzde ve burunda oluşan sivilcelerin önemsenmesi gerektiğini söylüyor.
Ölüm üçgeni ağız dudak kenarlarından burun köküne kadar olan bölgeye verdiğimiz bir isim.
Ölüm üçgeninde çıkan sivilcelere dikkat. Yüzünüzde patlattığınız sivilceler telafisi mümkün olmayan bir sağlık problemine yol açabilir.
Bu bölgedeki toplar damarlar direkt olarak beyindeki tehlikeli bölgelerle irtibat halinde.
Başımız vücudumuzun en önemli kısmı. Ergenlikte çıkan sivilceler bazı gençlerin en büyük problemi. Düşünmeden patlatılan o sivilceler, koparılan yaralar enfeksiyona yol açabiliyor.
Burun bölgesindeki, üst dudaktaki, ağız kenarlarındaki cilt ve çevre dokulardaki herhangi bir enfeksiyon mevcut bakterileri buralarda biriktirdiğinde bu mevkilerden direkt olarak arkadaki kaverüs sinüse toplar damarlarla bir bağlantı var. Bu biriken bakteri yoğunluğu direkt olarak o bölgeye nüfus edebiliyor.
Yani bu bakteriler herhangi bir engelle karşılaşmadan beyne ulaşabiliyor. Bu da çok ciddi rahatsızlıklara neden oluyor.
Hiç istemediğimiz felç, ölüm, baş ağrısı, görme kaybı gibi çok ciddi risklere sebep olabiliyor.
Aynı risk durumu burun ve dudak kıllarında da var. Dikkatsizce koparılan bir kıl enfeksiyona neden olabiliyor. Bunun sonucuysa ölüme kadar gidebiliyor.
Bu kıl köklerinde oluşabilecek enfeksiyonlar direkt olarak beyne ölüm üçgenine yayılıp insanda istenmeyen, hoş olmayan sonuçlar ortaya çıkabilir. Bu yüzden bu bölgelerdeki kıllara biraz daha nizami yaklaşmak lazım ve bu bölgedeki herhangi bir kesi, çizik, enfeksiyon durumunda muhakkak doktora başvurup hemen olağan antibiyotik tedavisini kullanmak lazım.